En sona mı gösteriyor benim yine? Alo, havai fişek gösterisi. Evet, biz bir havai fişek gösterisi izlemek istiyorduk acaba. Mümkün mü? Evet, <laughs> başladı. Yeah! Merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir şey yapacağım. Herkesin, birçok kişinin aklına gelmiş olabilir, gelmemiş olabilir. Bilmiyorum. Admin olduğum kendi serverımda telefon ile şeyi tetikleyeceğiz. Havai fişek gösterisi. Eğlence, ha, eğlencede şunu alalım. Havai fişeklerimiz bu fazla oldu. Patlayanları aldık. Değil mi? Kaç? 6 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu fazla. Şimdi önce bir elektriğe ihtiyacımız var. Şunu bir alalım. Belki işe yarar yaramaz bilmiyorum. Şunu alalım. Tamam mı? Şunu bir koyalım şöyle şuraya. Şuraya bir yere. Sonra şunu da şöyle. Kablo. Ha. Bunu bunun üstüne koy. Oo, çok güzel. Düzenli olsun. Şimdi buna güç verdiğimizde bu çıkış gücü alıyor. Muhtemelen buradan bir güç alıyor. Değil mi? Bir deneme yapalım. Bir tane daha telefon koyalım. Şuraya da şöyle. Şunu ha, isim yazınca kayıt mı oluyordu? Buna bir yazalım. Şuna da 2 yazalım. Şimdi bir tane test ışığı alalım. Test lambası. Elektrik. Lamba lamba. Şu kırmızı ya da mavi olanlardan. Göremiyorum ki. Heh. Şu birle çalıştığı için, bir elektrik istediği için. Şimdi kişilerden, heh. Nerede bizimki? Şurada. Arıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi elektrik veriyor. Tamam. Güzel. Buna gerek kalmadı. Şimdi Buna da gerek kalmadı. At gitsin. Çatımıza bir çıkalım bakalım. Şuradan merdiven yapalım. Yani no clip de kullanabilirim de. Ne bileyim sevmiyorum onu kullanmayı. <sighs> Tutuştur. Tutuşturu alıyoruz elimize. Şuraya koyuyoruz. Tutuştur. Tamam mı? Etrafına da 6 tane ya da daha fazla tabii. Daha fazla şey de koyabiliriz. Hatta şunları koyalım. Birkaç tane daha koyalım etrafına. Niye koyamıyorum? Neden koyulmuyor? Sebep? Ben orada olduğum için. Tamam, anladım. Şöyle. Birer tane daha alalım. Şöyle baştan alalım da kaçırmayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şöyle. Şöyle. Bakalım şuradakilerde pat var mı bilmiyorum. Yerleştirelim. Tamam. Şimdi şunu alıyoruz. Şundan telefonun çıkışına veriyoruz. Neyse. Hadi direkt verelim. Hadi düzgün olmasın bu da. Aa, yanlış yere gitti. Neyse. Tamam. Bu burada. Şuna şey yapalım. Alo hava. Havai fişek nasıl yazılır? Havai. Havai fişek. Havai fişek gösterisi. <laughs> Tamam. Şimdi base'imize gidelim. Esas base'imize. Şurada bizim base'imiz. O iki tane şey olmuş bu arada orada. Çok uzağa mı yapmışım ben lan? Bayağı uzağa yapmışım ha. Şimdi çatıya bir çıkalım. Çatımıza çıkalım. Şuraya yine test jeneratörümüzü bir tane de sandık atalım da üstüne şunu, aa, ne sandığı lan? Masa atalım ya, ne sandığı? Dur. Aa, hiç gerek yok ki bir de şey üstüne koyabiliyorduk bunu. Neyse şöyle yapalım. Şunu koyalım.
Evet. Şimdi ya, hazır mıyız beyler bayanlar? En sona mı göstereyim yine? Alo, havai fişek gösterisi. Evet, biz bir havai fişek gösterisi izlemek istiyorduk acaba. Mümkün mü? Evet. <laughs> Başladı. Yeah! Evet, çok güzel. Güzel bir taktik bence. Evet, bitti. Yenilerini koyalım. Helikopter geliyor yine ya. Yüklenmedi. Heh, yüklendi. Yine şöyle bir set oluşturalım. Evet dostum, az önceki gösteriden çok memnun kaldık. Bir daha alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ederim. Ya.
<laughs> Evet, güzeldi. İşte bu kadar. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.